Gold Şahin, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuz sizlerle Gold Şahin Simülatör oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik namı diğer kısayım arkadaşlar. Çanta tıklarsanız arkadaşlar yeni gelmedi videolarımızdan ekstra haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben Hasan Hüseyin Epik namı diğer kısayım arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çanta tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve oh, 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 oh. Kardeş kardeş kardeş. Bu arada arkadaşlar küçük bir, küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Çanta tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada diğer odada da babam video çekmeye çalışıyor bilgisayardan. Yani iki kişi olarak bu hesaba emek veriyoruz arkadaşlar. Yani arkamızda bin sekiz yüz iki bin olmamıza çok az kaldı. Yani iki bin kişi de bize destek veriyor arkadaşlar. O iki bin kişi de sizlersiniz. Eğer bu videoyu izliyor, izliyorsanız yoruma bu videoyu izledim ya da izledim ya da izledim ya da aynen izledim yazın. Ya da bu videoyu izledim ya da videoyu izledim. Ya da bunu izledim. Yazabilirsiniz. Eğer yorum yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Son günlerde çok kötü bir düşüşteyiz arkadaşlar. Yani videolarımız hiç izlenmiyor. Zaten like'la abone, işte like'la ee, like zaten like'la yorum hiç gelmiyor. Yorum iki haftadır mı, mı ne gelmiyor zaten. Yorumu tüm takipçilerimiz boşlamış.
Onlar gittiler. Dost dediğim kardeşler. Onlar gittiler. Bu arada arkadaşlar bütün hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun. Allah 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 Allah. Allah. La la. Selam. Ben Lili. Bir de yorumlara Duolingo'yu kullanıyorsanız kullanıyorum ya da D harfi ya da Duolingo yazabilirsiniz. Ben kullanıyorum Duolingo'yu. Duolingo da Duolingo. Ses mes de yok ya. Hiçbir şey yok da. Lan eksi tayfası ne da? Allah'ım bu ne biçim bir manyaklık. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver adamlar. Olsun olsun bir kilometrelik. Ya olsun olsun beş kilometrelik alan yapmışlar. Sağlamışlar. Geriye kalanı sağlamış. Koy vermişler. Çok kötü oldu la. Let's go. Let's fight together. Ay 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 ay. Şöyle bir baktık. Dikkatlice çözümler üreterek. Dijital tayfa bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla. Yeni sayfa. Arkadaşlar arkadaşlar. Şöyle. Dijital tayfa, diji diji dijital dijital tayfa bunu gerektiriyor yeni dünya. Kullanıp geçme sakın asla. Yönetelim açalım yeni sayfa. Sarazina Zorezanarina Veta Sarosira Aya Varo Sita Lina Nina Itayarolina.
Inumi, Inumi, Weta Zero Zero, Nino Wanomi, Ninomi, Tata Zero Rira. Na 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 na. Nino, Nino, Wata Zero Zero, Wiro, Wiro, Wata Zero Zero, Wiro, Riro, Wata Zero Zero. Allah'ım. Oh, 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 oh. Anomi, Minomi, Wita Zero Zero, Nino, Lina, Wita Zero Zero, Nena, we, Lina, Lina, Wata Zero Zero, Lina, Lina, Wata Zero Zero.
Ha? Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.